Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mengen çorbası yapacağız. Çorbamız çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi çorbanın yapılışına başlayalım. İlk olarak tenceremizi ocağa koyduk. Sıvı yağımızı döktük. Yarım soğan doğradım. Tencereme ilave ettim. Yağla birlikte kavuruyorum bir güzel. Soğanlar yumuşayana kadar kavuruyoruz. Yumuşadıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ve kavurmaya devam ediyoruz. Evet, bir güzel kavuruyoruz. Kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Evet, salçamızı da güzelce kavuralım. Salçamızı da kavurduktan sonra üzerine bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber ilave ettik. Ve üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Salçamızı çözündürüyoruz. Evet. Şimdi üzerine tekrardan suyumuzu ilave ettik. Ben, e, içerisine et suyu attım. Daha önceden hazırlayıp dondurduğum et sularımı. İsterseniz bulyonda kullanabilirsiniz. Tuzumuzu ilave ediyorum. Yine bir güzel karıştıralım. Haşlamış olduğum iki yemek kaşığı bulguru suyumuzun içerisine döküyorum. Ve kısık ateşte on dakika pişirmeye bırakıyorum. Evet, çorbamız hazır. Herkese afiyet olsun.